Bu yapıların büyük bir kısmı da hani konteyner koyuyorum, işte inşaat ruhsatına ihtiyacım yok gibi böyle bir şeyle, yaklaşımla ele alınıyor maalesef.
Evet. Evet. Hı hı.
Bu yapıların inşaat ruhsatı olması koşuluyla satılması aklıma gelen örneğin bir tedbir olabilir mi? Yani sen yer göstermeden, izin alabileceğin bir yer göstermeden böyle bir evi satın alamazsın. Yani ehliyetin olmadan araba satın alamazsın gibi.
Yani olabilir ama hiçbir üreticinin işine gelmez Türkiye'de bu.
Evet.
Kesinlikle evet.
<laughs>
Ve normal şartlarda ne koyarsanız koyun bir izne tabidir. Yani Türkiye'de izne tabi olmayan hiçbir yapı yok. Ama buna mukabil satıcılar altına tekerlek koyarak 60-70 metrekarelik evleri satmaya çalışıyorlar. Yani bırakın taşımayı, herhangi bir yolda yürütemezsiniz, onu arazide bile yürütemezsiniz. Ama böyle bir şey var, yani böyle bir pazarlama yöntemi var şu an.
Tabii tabii. Maalesef.
Kesinlikle ama desteklerim böyle bir şey olursa. Kesinlikle desteklerim. Çünkü biz de zarar görüyoruz. İnsanlar resmi işlemlere karışmıyoruz. İstiyoruz, talep ediyoruz ama bürokrasi de çok sıkıntılı, onu da ifade edeyim.
Hı.
Bu iki yönlü sıkıntılı bir iş.
Doğru.
Korumak amaçlı bunu yapabilirsiniz ama emin olun bürokrasi çok daha berbat Türkiye'de. Resmi bir şey yapmaya kalktığınızda çok aşırı uzun sürüyor. Yani her şeyi resmi yapma taraftarıyız ama emin olun demin bahsettiğiniz yönetmenliklerle ilgili, statikle alakalı o sıkıntıyı hep çekiyoruz maalesef. Ve aylarca beklediğimiz oluyor yani montaja başlamak için.
Evet.
Ama bununla ilgili bir denetim, bir standart gelmesi taraftarıyım kesinlikle.
Teşekkürler. Melih Bey, sizin ilave etmek istediğiniz bir şey var mı son soruya geçmeden önce?
Evet. Yani şöyle bir durum var. Burada iki tarafı da değerlendirmek lazım. Birincisi, evet, kırsalda bir konteyner kirliliği var. Fakat insanların ellerindeki küçük paralarla da kendilerini güvence altına almaya hakları da var. Evet, Türkiye'de gecekondulaşmanın olmasının en büyük sebebi bizim imar yasamızın sorunlu bir yasa. Hatta insan haklarına aykırı bir yasa olması. Benim tapulu bir arazim olacak ve ben orada ev yapamayacağım. Bu barınma hakkına karşı bir yasa. Böyle bir şeyi dayatamazsınız insanlara. Benim bir arazim varsa ben oraya evimi yaparım. İstediğim malzemeden de yaparım. Satamazsın diyebilirsiniz, denetleyeceğim diyebilirsiniz. Çünkü yapı kanununda şu yazar.
İnsan güvenliği der. Yani aslında bize ev yaptırmamasının sebebi kanunun bizim kendi güvenliğimiz. Yoksa vergiler ve bir takım bürokrasiler değil. Bu yüzden de bu kanundaki çarpıklık yüzünden de aslında takipleri yoktur. Bunu bütün Türkiye'de bilir. Öyle köylerde takip de etmezler. Ederlerse halk kazan kaldırır çünkü. Son imar affının sebebi de bu. Böyle ara ara Türkiye'de de 15-20 yılda bir imar affının çıktığını biz görüyoruz. Çünkü insanların barınmaya da ihtiyaçları var.
Evet.
Bu önemli. Bu noktada belki konteynerları iyi tanıtmak lazım. Plastikten, çöpten malzemeleri insanlara satmamalarına engel olmak için. Ben bu noktada şeyi düşünüyorum. Hani birilerine engel olmak bir dayatmadır. Ama kötüyü öğretmek bir dayatma değildir. Bu kötüdürü öğretmemiz bize düşüyor. Hani bunu kanunla yasaklamak değil de hani ormanı tel örgüyle çevirip korumak yerine ormanı sevdirmek gibi bir durum aslında bu. Bizlerin sağlıklı konteyner, sağlıklı kulübe yi öğretmemiz gerekiyor ki böyle bir sorumluluğumuz olduğuna da ben inanıyorum.
Evet, çok güzel yapmamız gereken bir şeye işaret ettiniz. Teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar son soruya geçiyorum. Üçünüzden de yanıt rica edeceğim. Ahşabı konuştuk şu ana kadar ağırlıklı olarak çok ayrıntılı bir şekilde kullanıyoruz. Ahşabın yanına yakışan en doğru yapı malzemeleri hangileridir diye Muvaffak sen başlayayım.
Evet. Yani ben ahşap, çelik, taş ve cam diyorum.
Çeliği de katıyorsun.
Evet.
Peki.
Çelik, ankrajda bir takım destek noktalarında, bir takım bağlantılarda kullanmak üzere.
Hı.
Onun dışında taş, yani taştan kasıt taş ya da kerpiç de bunun içerisinde tabii giren bir malzeme olabilir. Ve cam. Bunlar elimizde olduğu sürece bir yapıyı bitirmek için başka bir şeye, malzemeye ihtiyacımız olmayabilir diye düşünüyorum.
Pimapem'i unuttun şimdi.
<laughs>
<laughs>
Onu söylemeye gerek yok. O olmazsa olmazımız.
Ahşap görünümlüsü var.
<laughs> Ahşap görünümümüz.
<laughs> Evet. <laughs> Fatih Bey, siz ne dersiniz?
Ya bu çok <laughs> bayağı geniş bir cevap olabilir.
Evet.
Yani Muvaffak Bey'in dediği gibi. Ya geleneksel yapılarda taş ve toprak, kerpiç, biraz daha modernleştirdiğimizde artı olarak cam. Ve ben yine Muvaffak Bey'e katılacağım. Bazı zamanlar ahşapla birlikte metali birleştirmek de gerçekten çok enfes oluyor. Sadece neyi nasıl yapacağınızla alakalı, tasarımla alakalı bir durum bu. Bir de bölgesel etkenler var. Yani Karadeniz'de, Ege'de, Akdeniz'de, Marmara'da farklı şeyleri birleştirebiliyorsunuz. Bu tamamen size bağlı olarak. Ama işte taş, toprak, cam, ahşapla birlikte en güzel giden şeyler.
Teşekkürler. Melih Bey, son söz.
Evet, sanırım doğal malzemelerle ahşap çok uyumlu. Ben de çeliği çok seviyorum ahşapta. Hatta kalın çelik saçları da, yani 1 santimlik, 10 milim, 12 milimlik çelik kullanımı da tasarımda bize son derece iyi hizmet ediyor. Ama iç mekanda toprak gibisi yok. Yani toprak hissiyatı sanırım dünyada keşfettiğimiz, bulabildiğimiz en iyi malzeme toprak. İç mekanda toprak son derece başarılı olduğunu düşünüyorum.
Peki, çok teşekkürler. Soru ve yanıt, yorum kısmını bu şekilde, zamanımız aslında gayet iyi. Hakim olduk zamana. Panelistlere, arkadaşlarımıza çok teşekkür etmek istiyorum ben. Aslında hani ormandan ve kesiminden başlayarak yapısal ahşabın işte işlemesi, üretimi, oradan uygulama ve işçiliğine geçtik. Yaygınlaşması için, talebin oluşması için nelerin yapılması gerekiyor, bu konulara değindik. İtibarının yaratılması, korunması için ya da bu ön yargılarla nasıl mücadele etmemiz gerekir? Aslında bu mucizevi yapı malzemesiyle, canlıyla nasıl uyum içerisinde yaşayabileceğimizi, onu yaşantımıza nasıl dahil edebileceğimize ilişkin çok keyifli bir sohbet oldu bence.
Evet.
Tekrar teşekkür ediyorum sizlere. Şimdi kalan zamanımızda sorusu olan arkadaşlarımız varsa bir bakayım el kaldırmayla ya da direkt mikrofonu, yani çakışmalar olmasın diye sorusu olanlar varsa ben sözü dinleyicilerimize vermek istiyorum.
Benim var. Başlayabilirim.
Tolga Bey, buyurun. Evet, dinliyorum.
Evet, evet. Evet. Öncelikle tüm konuşmacılarımıza teşekkür ederim. Çok güzel oldu. Çok Bilgimizi arttırdı diyeyim. Bir iki bir şey paylaşmak isterim yaşadığım yerlerden dolayı. Bir de iki üç tane sorum olacak. Arka arkaya söyleyeyim, isteyen cevaplasın. Birincisi, ilk başta bir ahşap yapı nedir? Bunu tanımlayabilir miyiz? Çünkü işte ben Amerika'da uzun yıllar yaşadım. Bütün evler genelde konutlar ahşap diye geçer. Ahşap karkastan yapılır ama işte çoğunun dışı plastik siding'dir, içi alçıpandır, çatısı shingle'dır. Bu ahşap ev sayılıyor mu? Yani ahşap ev dediğimiz zaman ya olmazsa olmazı nedir? Birinci sorumu nasıl tanımlarız? Yani nerede başlar, nerede biter? İkincisi, şimdi benim gördüğüm en büyük sıkıntı, yani evet kötüyü söyleyebiliriz. Konteyner kötü, çelik kötü diyebiliriz, beton kötü diyebiliriz ama ben kendim uğraşıyorum şu anda. Bir yer yapacağım. Sonunda hiçbir çözüm bulamazsam betonu basıp geçeceğim. Çünkü erişilebilir. Yani kötüyü tanımlamaktansa iyi örnekleri gösterip bir de erişebilir nasıl yaparız? Yani bu bir soru. Yani tamam öğrendik, çok güzel. Bu sağlıklı güzel ama nasıl erişebilir yaparız? Üçüncüsü de biraz öneri, biraz gene soru gibi. Şimdi bir birlik, yani nasıl bir barolar var avukatların. Ona üye olmak lazım. Oradan üye olmayan avukat iş yapamıyor. Belki de gerçek ahşap ustalarının bir birliği olması lazım ki en azından biz tüketici birini ararken bir şey arayalım, bir nitelik arayalım. İşte ben Alaçatı'dayım. Önüne gelen marangoz diye geliyor. Ama ne yapar ne yapmaz belli değil. Şimdi mesela Amerika'da bu işi nasıl çözdüler? Birazcık hani hemen hepsini çözmektense biraz bileşenlerden başladılar. Mesela çatı makaslarını ahşaptan yapıp hazır yolluyorlar. Sertifikası var, o su var, bu su var. Hani en azından güvenip alabiliyorsunuz. Belki böyle böyle bileşenleri bir araya getirilebilir. Yani getirilebilir mi? Onu çalışmak lazım. Bir en sonda şeyi söyleyeyim. Niye orada biz ahşap evleri kullanabiliyoruz? Çünkü etrafında destekleyen bir sanayi var. Şimdi ben evi hazır aldığım zaman, yeni aldığım eve adam sertifikasını veriyor. Diyor ki ben 5 sene bunun böceklenmeyeceğini garanti ediyorum diyor. Ve de diyor bu şirkette devam edersen diyor her sene gelip kontrol edecekler diyor. Buna da işte ayda 100 lira ödersen neyse 100 dolar bunun böceklenmemesini sigortalıyorum diyor. Böyle yan sanayileri olmadıkça biraz zor satmak. Anlatabildim mi? Yani birazcık da sadece ben ahşabı iyi yaptım deyip de olmuyor. Bir de bunu destekleyen yan sanayiler gerekiyor.
Teşekkürler Tolga. Sorulara yanıtlamak isteyen arkadaşlarımız.
Yani ben ahşap ev nedir, neye denir gibi yani kendi fikrimi söyleyebilirim bu konuda. Yani ahşap ev deyince benim aklıma öncelikle yani bunun karkası ve çatısı mutlaka ahşap karkas olmalı. Yapı itibariyle panelden oluşur ya da işte kirişlerle ve diklerle oluşturduğunuz kolonlarla oluşturduğunuz bir yapı olabilir. Bu şekilde eğer iskeletini oluşturduysak bu bence bir ahşap ev denebilecek bir evdir. Yani iç kaplamasını ve dış duvar kaplamasını yani farklı malzemelerle yapılabilir. Bu kişisel tercihtir neticede. Kimisi işte içeriden kontrplak kaplar, alçıpan kaplar, üzerine duvar kağıdı yapar. Kimisi dışarıdan sıva yapar. Direkt ahşap yüzey üzerine yapılabilecek sıvalar var artık. Ve dışarıdan bir sıva görüntüsü, toprak sıva yapabilir. Yani ama ana iskelet olduktan sonra bence o bir ahşap ev kabul edilebilecek bir evdir. Tabii pencereleri de bunun içerisine katıyoruz. Pimapen olmayacak yani. <laughs>
Teşekkürler Muvaffak. Erişim konusunda paylaşmak istedikleriniz Tolga Bey'in sorusu.
Ben bir iki bir şey söyleyebilirim belki. Ant Bey, sesim geliyor değil mi?
Tabii tabii. Buyurun buyurun.
Heh.
Dinliyoruz.
Ya bu Tolga Bey'in dediklerine çok haklı. Erişebilirlik çok önemli. Ama yani bu konuyla alakalı da sektörün, yani kamunun desteğine ihtiyacımız var. Kesinlikle il özel idareler, belediyeler başta olmak üzere bu konuda yani bir genel çalışma yapılması gerekiyor. Bir kimlik problemimiz var zaten. Yani bütün projelerimiz bir yerlerden alınmadı, esinlenme. Kendi geleneksel evlerimizi daha modernize, daha farklılaştırıp farklı bir kimlikle sunamıyoruz. Doğal olarak da meslekle birlikte de bu sektör gelişmiyor. Sadece popülarite kazandı son günlerde. Bu biraz zaman süreci. Yani hep her şey birbirine bağlı. Kamu desteklerse, meslek gelişirse bu konuyla alakalı Türkiye'de de erişebilirlik çok daha kolay olacaktır. Yani biz de bundan şikayetçiyiz şu an. Çünkü çok fazla kirlilik var konularla ilgili. Bütçeler çıkartırken çok ciddi böyle değişkenler, dinamiklerle karşılaşıyoruz. Amerika'da bu sektör oturdu. Oturduğu için hani çok daha kolay ulaşılabiliyor. Biz betonu azaltabilirsek Türkiye'de bir şekilde bu konuda biraz daha ilerleme kaydedebiliriz diye düşünüyorum ben.
Yani Türkiye Hazır Beton Birliği'nin karşısına Ulusal Ahşap Birliği'ni koyup onların <laughs> savaşını <laughs>
Evet. Ki yani <laughs> çok ciddi bir denge problemi olur ama yine olsun yani.
vallahi <laughs>
<laughs>
Aslında Ahşap Birliği var, değil mi Türkiye'de?
Var, evet.
var, evet. Ulusal Ahşap Birliği var.
Evet. <laughs>
Ama politik bir konu tabii. Ne kadar güçlü olup olamayacaklarına başka şeyler, ne o? İdareler, iradeler karar veriyor ne yazık ki.
Evet.
İşimiz lobi çalışmasına kaldı yani. Özür dilerim Melih.
Ben de bu ulaşılabilirlik konusuna bir şey eklemek isterim. Yani evet, Türkiye'de ulaşmak zor ama tüketici olarak ya da son kullanıcı olarak bizim artık elimizi taşın altına sokmamız gerektiğini düşünüyorum. Yani bunu gıdamız için de yapmak zorundayız. Nasıl ki üreticimizi takip etmek zorundayız gıda güvenliğimiz için. Yapı güvenliğimiz için de bunu sorgulamamız gerekiyor. Yani bu bir ödev. Araştırmamız gerekiyor. Bunun için mücadele vermemiz gerekiyor. Zor bir süreç bence. Haklısınız. Bazen zaman zaman sevimsiz ama burada bir şeyleri değiştirmek istiyorsak sorumluluk almak ve fazladan çalışmayı da göze almamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü şu anda biraz da kolay da, yani sosyal medya bir kirlilik yaratsa da aslında ulaşımı da kolaylaştırabiliyor. Ve artık şey kısmı yok. Hani ben ne söylersem söyleyeyim sosyal medyada ben biliniyorum ya da görünüyorum zaten. Yani söylediğim değil aslında hepimizin icraatlarıyla ortada olduğumuz bir şeffaflık da var internet dünyasında. O yüzden bize daha çok iş düşüyor diye düşünüyorum.
Evet.
Ulaşılabilirlik konusunda.
Teşekkürler Melih. Başka sorusu olan arkadaşlarımız var mı? Bu kadar aslında oldukça kapsamlı her konuya değindik gibi neredeyse. Sonu yok tabii bunların. Hani tek başına bir ilk başta değindiğimiz böceklenme konusu bile kendi başına aslında sabahtan akşama kadar konuşulacak bir konu.
Evet.
O yüzden olabildiğince böyle her konuya biraz işaret etmeye çalıştık bu akşam. Başka bir soru yok gibi gözüküyor. O zaman çok teşekkür ediyorum ben tekrar.
Merhaba, benim bir sorum vardı aslında.
Bir saniye.
El kaldırmıştım ama.
Fatma Hanım, tamam buyurun. Kusura bakmayın, görmedim. Tamam, buyurun.
Yok, rica ederim.
Benim aslında sorum daha çok ahşabın yapısıyla ilgili olacaktı. Yani merak ettiğim bir durumdu. Yani bir ahşabın dış etkenlerden dolayı kararması, sudan veya hava kirliliğinden, onun kullanılamaz hale gelmiş olması, çürümesi anlamına gelir mi? Yani ben restorasyonla ilgilendiğim için bu merak ettiğim bir konu. Yani o tür ahşapların hepsinin değiştirilmesi mi lazım? Bir de bu şekildeki bir ahşabın boyanmasında bir sakınca var mı sizce?
İlk şeyde konuşuyorduk ya, galiba ses gitmedi o zaman ya da bilemiyorum yani.
Evet, Fatma Hanım, birinci soruda Muvaffak Bey buna aslında değinmişti. Fakat
Evet, ben birinci sorunuzu hatırlıyorum ama bir sesin kesildiği bir kısım olmuştu.
ben yanlış... Tamam.
O
Haklısın, o benim hatam oldu. O zaman Muvaffak'a ben tekrardan sözü veriyorum şimdi.
Evet. Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Bu birinci soruda işte ahşabın su ve güneşe dayanımı diye bir konuydu bu. Mesela cephedeki bir ahşap kaplamayı düşünüyorsak eğer, bunu evet en büyük bozan etken aslında güneş UV ışınıdır. Bu UV ışını bu rengini kozmetik olarak öncelikle değiştiriyor. Sonrasında birazcık daha derine işleyebiliyor. Siz bunu zımpara yaptığınızda daha rahat algılıyorsunuz. Damarları dışarıda kalıyor ve yumuşak kısımları oyulmaya başlıyor gibi durumlarla karşılaşabiliyorsunuz. Ama bu bir ahşabın çürüdüğü anlamına gelmiyor. Çürüyen ahşap çünkü hani tel tel dökülmeye başlar artık, elinizde kalır. Elimde kaldı dersiniz ya, parçalanmaya başlar.
Evet.
Bunun sebebi ya toprak altında kalmıştır, toprakla teması olmuştur ya da
Hı hı.
kurtlanma, böceklenme, mantarlaşma gibi hani şeyler olmuştur. Bunlar ahşabı çürüten etmenler ama cephede kalan bir ahşap en fazla çatlar.
Evet.
Rengi değişir, grimtırak olur ve yumuşak olan kısımlarını zımpara yaptığınızda ya da bir tel fırçayla fırçaladığınızda hafif oyulmaya başlar.
Hı. Hı hı.
Derinlemesine biraz işlemiştir. Bunun üzerine ister sentetik, ister su bazlı, ister yağ bazlı hani tercihinize göre bir ürün sürebilirsiniz ve bu şekilde devam edebilir.
Hı hı.
Bence değiştirmenize gerek yok çürümediği sürece.
Hı.
Bahsettiğiniz şey bir çürüme değildir.
Sanırım siz mi söylemiştiniz? Ha, buyurun.
Bahsettiğimiz şey bir çürüme değildir.
Hı.
Özellikle bir de birazcık nitelikli bir ahşap kullanılmışsa eskiden, eski bu daha önce bahsetmişti sanıyorum Fatih
Hı hı.